Mültefer'cim çok sağ ol.
Herkes mouse'unu önüne çekiyor. Susun be.
Değil.
Herkes mouse'unu önüne çekiyor. Faşistler Hitler hariç perdelerini açsınlar. Sağ üstten birbirlerini gördüklerini düşünüyorum. Bu sırada Hitler de mouse'unu Remove Blindfold'un üzerinde ileri geri ileri geri sallasın. Salladığını düşünüyorum. Faşistlerin de gördüğünü düşünüyorum. Hitler mouse'unu önüne çeksin. Faşistler perdelerini kapatsınlar B'ye basarak.
Kötü kadro amına koyayım.
Ne zıkkım yiyorsunuz?
Çok kötü kadro yani gerçekten. Olabilecek en kötü kadro.
Evet, kaldırdım.
Kaldırmadın. Kaldırsam ben görürüm.
Evet, Sinan, Sinan beş T L atmış.
Evet, Samet abi. Halil abi.
Abi kaç santim demiş.
Sinan üstünden kalkarsan ölçebiliriz demiş. <laughs> Özür diliyorum, devam ediyoruz. Duygusallıktan sonra bu iyi geldi şu an.
Allah
Teşekkür ederim. Bu kadar ya.
Helal ki. Aa dur. Dur dur ben chat'i kapatayım.
Güzel güzel, Samet öğreniyor bir şeyler.
Vallahi görmedim bu arada bir şey. Yemin ediyorum görmedim. Kapattım.
Kapalıydı kanka zaten şey kartlarım.
Yo yani yayın zaten durduruk da şeyi kapattım.
Ha.
Durdurup.
Boş konuşuyor bu Sinan.
Ah kıyamam ben sana. Isırırım seni.
Ama ortam yapacağın işi
Hayatını sikerim senin çocuk.
Halit her seferinde aynı şaka yapıyorsun ya. Bir gün gerçekten onu yapacaksın gibi hissediyorum.
seviyorum bu şakayı ya.
Melody, bana oynar mısın canım benim? Çok istedim bak. Teşekkür ederim.
Niye sıralama bozuyorsun? Bana oynaması lazım.
Çağrı'ya oynanması lazım şu an.
Hadi Force'la bana.
Aa istiyor.
Şunu çıkarayım. Şunu çıkarayım abi.
Ben de şunu çıkarayım ben bu ikiliden.
Teşekkür ederim Melody. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Ne?
Mecburdum.
Mecburdum.
Rezil Rüsva ya.
Kırmızı
Şuraya ben iki çizeyim aga.
Mecburen, mecbur.
Aa pardon ben çıkarmadım. Sorry. Telefona bakıyordum ya.
<clears throat> Melody bakar mısın bana? Bana bakar mısın?
Aga, Liboş var burada. Burada bir Liboş var.
Yok sen zaten açtın onu.
Bak.
Melody.
Ben bir boşum bana bak.
Rauf bakayım mı?
Hadi hadi.
Melodi'cim ben Çağrı'ya oynayacağım. Çağrı'ya bak.
Hadi hadi.
Kime bakıyorsun?
Rauf'a bakmak istiyorum.
Rauf'a mı bakıyorsun?
Bak bak.
Çağrı'ya bak senin.
Bak bakalım.
Bunlar rival oldu. aga.
Ne yazık ki Rauf'a güveniyorum liberal.
Tamam.
Hmm.
Hmm, abi şimdi
Teşekkürler takım.
Hadi şunu uzatsana şuraya doğru. <laughs> Rafa doğru.
Çağrı'ya oynuyor. Peki.
O bana niye geldi ya?
Bir dakika Melody sen ne çekmiştin?
Aa, kimdi? Kavundu pardon.
Üç faşist çektim.
Kavun, kavun.
Kavun,
Samet abi sen ne çektin?
Bir faşist çekmiş.
Ben iki liberal bir faşist çektim.
Okey.
Samet ortamda ben güvenilir kaleyiz ya.
İnşallah Halit.
Aynen öyle. Tamam şimdi bana gelsin direkt sana oynayacağım şansları.
Beni atmazsanız sevinirim yalnız.
<clears throat>
Umuyoruz bir konflikt olmaz. Umuyoruz.
Ben kaldırmadım yerden şeyi.
Bir faşist force'da da amına.
Ya, aga.
Allah kahri bela seni.
Ya siktir lan.
Aga atmayın şunu artık.
Hiç gerek yok.
Bir bir verdim.
Şu R P'leri gerçekten artık hiç beceremiyorsun ha Sinan, haberin olsun.
İşte zehirli yok işte.
Çağrı, Çağrı'nın üstüne kesinlikle oynamıyorsunuz.
Şu konflikt R P'lerini-
Tamam.
Rauf bu arada sen sokuyorsun.
Nasıl?
Sen oynamıyorum.
Nasıl? Sinan'a inanan Sinan'a inanan faşisttir bu arada, haberiniz olsun.
Çağrı'nın üstüne oynamıyorsunuz. Asla oynamıyorsunuz Çağrı'nın üstüne.
Sinan bana bakar mısın peki Sinan?
Evet evet. Çok güzel.
Tamam baktı.
Liberal.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Ortağım benim
Bu resmi de çizin ama kafanızda.
Asla Çağrı'nın üstüne oynamıyorsunuz.
Sinan Samet'e bakıp liberal dedi. Resim çizilsin yani.
Ben iki faşist bir liberal çektim.
Çiz kanka, ben liberal açtırdım yere.
Bir liberal.
Tamam tamam.
Ben dur paint açıyorum bir yandan, resmi çizeceğim.
Burada konflikt var abi.
Çiz çiz.
Rauf oynar mısın? Liberal olduğu söylendi ve
Ee, ben Samet abiye güveniyorum burada.
Kanka, ver.
Bana oyna lan.
Gel,
Oyna bana.
Oynanmadı, oynanmadı.
Hayır, Bak,
Ver. Oynanmadı kanka.
Oynamadı tamam tamam tamam.
Rauf'un
Tamam.
Oynanmadı oğlum.
Oğlum kavuna da oynanmadı.
Ver.
Denesenize kavunu da.
Kavun oynandı ya.
Ben kırmızı açtım Melodi tarafından.
Melodi oynadı.
Ver sırtlayayım kanka, ayıp ediyorsun ya, ver.
Şu yüzden Melodi kartına baktı. Zaten şey e, açarsa liberal olduğu
Safe bu adam ya.
Üzmezse tabii bizi.
Teşekkür ederim Melodi.
Gerçekleri söylüyor.
Oyunun bozulma da anlamanız gerek.
Melodi hazır mısınız?
Çağrı'nın faşist olduğunu.
Bir kırmızı daha çıkarsa ama üçünüzü de sildim ben yani. Oynamam da ya.
Ben de silerim yani.
Ee, arkadaşlar iki tane faşist geldi, yapabilecek hiçbir şeyim yoktu
Anladım.
Ben üç tane faşist
bu arada.
Anladım abi.
Kavun ve Rauf Baba oynamıyor.
Anladım.
Yapabileceğim hiçbir şey yoktu abi.
Hayır hayır hayır. Bir şey
Anladım.
Bu, bu suç atılabilecek bir şey değil bu arada.
Samet,
Hayır ben üç tane faşist çektim bu arada normal.
Samet,
Sen veriyorsun başkanlığı.
Ben Vereceğim. Evet.
Bak bir şey diyeceğim Samet. Sakin ol. Şurada bir yalan olmuş olma olasılığı var kanka, tamam mı?
Aynen onu unutmayın.
Ya şu olmaz, anladın mı?
Yok abi ben
Melodi beni forsladı. Sinan bunu forsladı. Bu bunu forsladı. dokuz tane kart geliyor.
Tamam. Haklısın.
Coşkun verir misin başkanlığı?
Haklısın.
Bir tek Samet'le ben açtım.
Ama hayatta oynamam.
Başkanlığı ver bana. Başkanlığı ver.
Başkanlığı veriyorsun.
Tamam abi ikisini de vereceğim. O zaten.
Oyna benle. Hocam oyna benle net.
Oyna
Hayır.
Hocam sen
Asla.
Halit ben daha denenmedim kanka.
Asla.
Halit benle oynar mısın?
Samet oyna.
Samet oyna.
Batu Hitler denenmezsin be. Denenir misin?
İnatla Samet oynanması taraftarıyım.
Kanka ama ya hiç oynamadım ki ya.
Hitler zonuna verilmez.
Benle oyna. Benle oyna.
Kavunla oyna.
Ben oynamayayım o zaman amına koyayım.
Oyna devam edelim.
Oynamam.
Bana da oynayayım.
Konflikte kavun.
Arkadaşlar ben daha hiç denenmedim.
Kiminle konflikte kavun ya?
Rauf oynamam.
Kavun konflikte değil mi?
Burada denenmez mi Batuhan abi?
Melodi ile oyna.
Ben daha hiç denenmedim.
Aga, kırmızı açanları denemeyeceğim.
Melodi ile oyna.
Benle oyna.
Melodi ile oynar mısın?
Samet'e ver. Samet'e ver.
Halit, Ha, benle oyna.
Halit, Halit denenmedim, denenmedim.
Bir, bir sus. Samet başkanlık sana gelecek zaten güzelim.
Denenmedim lütfen.
Kanka tamam bana gelince.
Hayır gelmeyecek. Batuhan'a geçecek.
Evet Batuhan'a geçecek. Ben
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Melodi Rauf'a baktı ya. Melodi ile oynarsan çözülür gibi geliyor bu masa.
Hayır Batuhan'a bak
Ya Çağrı-
Öyle mi
Çağrı'yı kesinlikle
Ya hayır.
Çağrı, ben daha denenmedim.
Ha-
Samet'e oynarsan da bak Samet'e oynarsan da Sinan'la Samet çözülür.
Beynini sikecek.
İki, bak bir şey söyleyeceğim.
Samet Kırmızı açarsa Melodi
Bir şey söylüyorum. Bak.
Abi yanlış bir şey söylemiyorum ki.
Kanka, Halit, Halit'cim, Halit'cim,
Çağrı, Çağrı çok güzel söyledi.
Samet'i dinleyeceğim aga.
Sıfır şaka.
Halit'cim bak şu üçlüde kesinlikle oynama.
Oğlum yanlış bir şey söylemedim ki. Melodi'yi oynarsan Rauf çözülür, Samet oynarsan Sinan çözülür. İkisinden birini oyna dedim amına koyayım.
Melodi Hitler'se oyun bitiyor oğlum.
Halit, Halit.
Melodi Hitler'se oyun bitiyor.
Abi değilim değilim.
Hayır hayır.
Doğru.
Ben de değilim Melodi.
Sen zaten
Şunu soracağım. Bakın,
<laughs> Ben de değilim.
liberalsin Samet. Sakin.
E o zaman bana oyna oğlum, manyak mısın liberal?
Bayanlar, arkadaşlar.
Masadaki arkadaşların şöyle bir ihtimali de göz önünde bulundurmalarını söylüyorum.
Halid'in de daha ne olduğunu bilmiyoruz. Bir tane mavi Hitler olma olasılığı da var. Şimdi bir sıkıntı olur.
Tamam yani şurada konfliktteki adama niye oynuyorsun?
Tamam da kanka, Adam benim en azından.
Anladın mı?
Seni seni kırmızı açmadım kavun senin gibi, anladın mı?
Şeyler yapabilir, kurşun Halid'e
Bir şey diyebilir miyim?
Kavunu vuracağım bu arada, haberiniz olsun ha.
Bir şey diyebilir miyim?
Oğlum ben daha denenmedim. Bana versenize ya şunu. Allah Allah.
Konuşabilir miyim?
Bir istek ya. Ha buyur Melodi.
Ben ikinizin arasında oyun çevirmenizi istemiyorum. Başka birini oynamanı istiyorum.
Abi ben Samet'e oynanması bu arada.
Benle oynar mısın?
Samet'e oynanması.
Ya Halit.
Samet'e ver, Samet'e.
Ver bana.
Halit ver, koyayım şunu safe safe oynayalım kanka.
Herkes bana istiyor kanka. Bana okey.
Bir şey söyleyeceğim.
herkes.
Liberal, sen Samet'e ver.
Benim üstüme benim üstüme oynuyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Hoşuma gitti.
Sinan'ın bir şey söyleyeceğim. Sinan'ın yağladığına ben naylarım amına koyayım yani.
Çünkü faşistsin.
bakmayın.
Kanka,
Vallahi kusura bakma.
Yok kusura bakma, burada aranızda oyunu da çeviriyor olabilirsiniz yani.
Hiç kusura bakma da ortağım.
Belli oldu.
Bence Sinan haklı yani bu oyun o zaman.
Hadi oyun bitirdin amına koyayım. Hadi geçmiş olsun.
Abi, not hitlerim abi.
Güzel.
Harbi mi lan?
Evet abi.
Ne?
Oyna.
Zaten liberal diyorum, liberal.
Zaten Faşist olsa bile forslama imkanı yok. Yerde kalmadı o kadar kırmızı.
İnanılmaz.
Ortağım güvenim bu mu amına koyayım
Forslarsın lan Halit.
Yok kanka.
Sıkarsın şunu Sinan'ın kafasına sıkarsın sonrasında amına.
Yok abi.
Ne yapıyorsun ya?
Ne
Kanka çok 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 pardon kanka. Daldım yani.
Şimdi kırmızı koyup diyecek ki böyle böyle yaptı. Vay amına koyayım.
Tamam bakıyoruz.
Benim kanka diğeri de ya.
Liberal aynı benim gibi.
Allah çarpsın dalgınlığıma geldi yani.
Ortağım. Hadi bakayım.
Ama bak bir tane de kırmızı göndermiş. Batuhan'ı oynayamıyorsun. Amına koydu.
Batuhan bana oyna. Batuhan bana oyna Batuhan.
Batu Sinan'a oyna.
Hayır Sinan'a naylarım. Ben geçmez ki Sinan'a.
Sinan'ı oyna ya.
Melodide,
Hayır abi Sinan Hitler. Sinan Hitler.
Sinan
Sinan kesin Hitler. Samet yanına aldı Sinan. Şu an Hitler Sinan.
Evet aynen aynen.
Batuhan da kurşun verdi.
Oğlum ne vuruyorsun? Aklım çıktı amına koyayım.
Şu an
Abi. Konuş Melodi.
Ee, ben bu adamın kartına baktım. Her tür bana güvenmiyorsanız dahi bu adama güvenin.
Sana da güvenmiyoruz.
Bu arada ben Rauf'a güveniyorum çünkü üç tane çektim.
Batu,
Ben de Rauf'a güveniyorum. Sinan'a güvenmiyorum.
Sen üç tane çektin diye Rauf'a nasıl güveniyorsun?
Sessizlik abi Samet konuş.
Sen de kardeşim.
Kanka bak e, Sinan eğer Hitler olsaydı ilk turdan böyle Çağrı'ya bir bir verdim playzine falan girmezdi. En fazla faşisttir. Faşist değilse bile bu tur mavi gelirse Sinan'dan kanka. Sinan'ın yüzde yüz liberal, Çağrı'nın yüzde yüz faşist olduğunu anlamış olacağız. Yani oyna Sinan'a.
Ver Batuhan.
Kankacığım aynı mantıkla bana yap.
Ver Batuhan.
Aynı mantık.
Batuhan ver. Bak güvenin abi.
Bana yap aynı mantıkla.
Melodiyi oyna Batuhan.
Bence de Melodiyi,
Abi Sinan
Melodiyi asla vermiyorsun.
Hayır,
Melodiyi asla vermiyorsun. Çağrı'yı asla vermiyorsun.
Kesinlikle melodiye vermiyorsun.
Üstüme oynuyorsun
Bir dakika.
Üstüne oynamak zorundayım çünkü saçma sapan play yapıyorsunuz. Çağrı'ya güvenen...
Batu,
Batu.
Ha,
Eğer liberalsen, eğer liberalsen oyna Sinan'a.
Kanka oyna
Oyna Sinan'a kanka.
Rauf'a Rauf'a hayır diyen var mı?
Nine abi. Rauf'a nine veriyorum.
Ben Rauf'a da hayır diyorum çünkü melodinin şeysinde.
Nine veriyorum.
Tamam abi, Sinan'a verdim.
Sinan olabilir.
Ya Sinan'a nasıl verirsin? Rauf hayır diyen adama nasıl verirsin ya?
Ben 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 Sinan'a ben Sinan'a okeylemiyorum bu arada.
Tamam, bu tur- bu tur anlamış olacağız
Ben de okeylemiyorum amına koyayım.
Çünkü faşistsin. Okeylemezsin.
Saçmalıyorsunuz şu an.
Geçmedi mi?
Çok özür dilerim.
Saçmaladınız abi. Gerçekten.
Geçmedi.
Liberaller saçmalıyor şu an yani.
Dörde dört. Dört
Abi Sinan'a Rauf
Bayağı boku çıktı.
Evet dörde kaç oldu? Dörde beş olmadı mı?
Oğlum sen nine mi çektin kavuncu?
Hayır bir saniye, dörde beş olmadı.
Dörde dört oldu, geçmez.
Dörde dört olmaz kanka.
Dörde dört olmadı ama dokuz kişiyiz.
Bir daha oynayalım.
Başkan oy kullanmıyor ki.
Başkan da kullanıyor.
Kullanıyor, herkes kullanıyor.
Kullanıyor.
Tamam, Geçmedi.
Kullanıyor herkes.
Bunu bilmiyordum.
Ben yay dedim o zaman.
Geçti o zaman oğlum. Batuhan nine mi?
Geçti geçti.
O zaman geçti, ver.
Beş çıktı.
Tamam, çek
Ha bitti o zaman. Hadi geçmiş olsun amına.
Hitler misin?
Ya yeter yeter.
Temiz Hayır hayır şöyle bir
Çağrı herkese
Bunu bilmiyordum.
Abi.
Tamam çekiyorum arkadaşlar. Sakin.
Aa, farklı kart çekerse vur kanka.
Ya Batu Fox'larsa amına koyayım, ne olacak?
Ya o o nasıl
Çağrı faşist misin?
Ya tamam.
ihtimali düşünelim o zaman.
Tek ihtimal var, Batu forslaması lazım Batu'nun şu an. Ay sesli düşündüm.
İhtimal daha var. Dırırırırım.
Kurşun Batu kardeşim de zaten.
Evet, Kurşun Batu'da.
Vurur yani
Tamam, masadan bir tane abi.
Kurşun adres sorma aski.
Vur Çağrı'yı.
Senin ben belanı sikeyim.
Beni vurursan var ya gerçekten sen gerçekten beni vurursan ne verdin buna?
Bir şey sokayım.
Bir bir verdin. O da kırmızı açtı yere. Bunu vur abi. Sinan'ı vur.
Çağrı'yı vursana, başımı şişirdi ya.
Şimdi arkadaşlar öncelikle eee
Batuhan'cım ne geldiğini söyle.
Beni vurmazsa oyunu kazanamazlar.
üç tane geldi.
Beni vurmazsa oyunu kazanamazlar.
Ben de Sinan'a iki tane vermek zorunda kaldım.
Yani yaklaşık oyun on iki tane neyse. Evet.
Aynen. Öyle olmuş. <laughs>
Kanka karıştırdık biliyorsun değil mi?
Batuhan'cım gömenler bak bir burada bir şey yapan var.
Toprağı bol olsun.
Burada var.
Neyse ortağım biz
Evet.
Samet'e yüzde yüz güvenebilirsin.
Samet.
Batuhan beni vurma çünkü çelik yelek giydim kanka.
Samet'e yüzde yüz
Ölmem yani. <laughs> Ölmezsem sıkıntı, anladın mı?
Şöyle yapsam, ortaya koysam.
Bir konuşarak önce insanlardan şey.
Natit'ten
Batuhan, Saçmalama, buraya koy.
Yok yok konuşacağım konuşacağım. Şaka yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir sessiz olun, konuşacağım.
Batu da faşist.
Önce Rauf'tan başlıyorum. Şöyle şey şeklinde dönüyoruz abi. Rauf,
Tamam sen niye herkese puan diyorsun?
Bak gitti bir liberal gör kanka şimdi.
tamam bir sakin olun ya.
Abi şimdi ben bizim zaten baba mesleği bir falan şaka yapıyorum. Abi ben gerçekten e, liberalim. Hani e, Çağrı kardeşim zaten benimle birlikte oynadı ilk round, bilmiyorum farkında mısınız?
Aynen.
Oradan ben bir e, açmak zorunda kaldım. E, onun sonrasında hani excuse me kardeşimle bir sıkıntı oldu. Kendisi bana iki, üç tane, daha doğrusu üç tane çektiğini söyledi. Bana iki tane faşist verdi ve bir tane faşist açtım. Hani o yüzden şu an üstümde bir şeyler olabilir ama ben emin ol.
Ortada bir sıkıntı yok.
E, sıkıntı yok yani. Ben liberalim.
Rauf'ta bir sıkıntı yok abi.
Ee,
Üç tane gönderdiğini kendi söylüyor zaten adam. Rauf'u geç yani.
Kesinlikle yok tabii tabii tabii.
Evet.
Sinan Hitler değilse de faşisttir ama onu da söyleyeyim.
Yani Sinan, Sinan, Sinan şu an boş yapıyor.
Tamam.
Hakikaten Sinan şu an boş yapıyor.
Aha, aynen aynen boş yapıyor tabii.
Ee, yani bu hakikaten tartışmaya giremiyorum. Ben ha ha diye geçireyim muhabbeti bu.
Buldum üçünüzü, buldum üçünüzü, he canım.
Sinan Samet'i yanına aldı.
Ee,
Samet liberal ama Sinan faşist bu arada. Onu da bilgisini vereyim.
Tamam dur Çağrı, söz vereceğim
Aynen.
Yok Samet liberal ya.
kanka.
Samet.
Evet.
Arkadaşlar söz vereceğim bir saniye. Tamam Rauf bitti mi abi?
Ortağım.
Bitti abi. Ben de bu kadar.
Tamam, güzel.
Masada kimseye güvenme ortağım bak.
Kavun sen konuş aga.
Kanka şimdi iki ihtimal üzerinde duracağım. Birinci ihtimal şu.
Bu masa çok başka masa.
Birinci ihtimal şu. Samet temizdir abi. Not Hitler var zaten. Yere de mavi açtı Halit'le olan Hitler, e, Hitler play demişim, özür dilerim şey play'inden dolayı.
Hayır.
<laughs> Bunların ağzında olanı.
Abi dil sürüşebilir, bunlar normal bir şeyler. Halit'in de temiz olduğuna bir tık güveniyorum. Hani olabilir. Olma ihtimali var.
Allah razı olsun ya.
Bu ilk ilk düşündüğüm ihtimal buydu.
Bir sus
Bence şu an Samet'e oynayabilir liberaller masadaki. Eğer liberalsen diye konuşuyorum.
Aynen öyle.
Ee, kötü senaryo da şu. Batuhan'ın şu an masada ne olduğunu bilmiyoruz abi. Anlatabiliyor muyum? Hani hiç oynamadı.
Evet.
Direkt zaten başkanlık gitti.
Sıkıntı o.
Forceladığını, forcelamış da olabilir. Şu an kurşun onda. Batu zaten şeyse abi, faşistse zaten masadan bir tane şeyi indirecek. Liberali indirecek. Ama ben liberal olduğunu düşünerekten konuşuyorum. Burada abi kime oynayabilirsin? Rauf'a oynayabilirsin. Mantıklı buluyorum. Hani şey, e, Rauf'a sıkmayabilirsin.
Sıkayım mı yani?
Çok özür dilerim.
Ha.
Rauf'a sıkmayabilirsin. Samet'e sıkmayabilirsin.
Teşekkür.
Ee, benim de tek play'im abi Melody bana üç tane force'ladı abi.
Kavun beni de söyleseydin keşke. Beni unutma.
Ha Halid'e de sıkmayabilirsin abi. Onun dışında Çağrı'dan emin değilim.
Ha, sağ ol.
Gerisi sana kalmış.
Sinan'dan emin misin peki?
Bana sıkman zaten mantıksız.
Çağrı bir saniye, sessizlik abi.
Bana sıkman zaten mantıksız.
Bir şey söyleyeceğim.
Sessizlik, sessizlik. Çağrı evet.
Babacım oyun belli tamam mı?
Araya girmeyin.
Bak bu kız bununla oynuyor tamam mı? Bu adamla mavi açıyorlar.
Aynen öyle.
Ee, bu adam benimle oynuyor. Bana force deyip bir bir verdim diyor. Beni göt altına atıyor ve Samet'i yanına çekiyor tamam mı? Burada geri kalan ihtimaller şunlar. Sinan Hitler değil okey ama Hitler olmaması faşist olmadığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle faşist oynuyor. Sadece güven aldı burada şansölyeyle. Artık bunun üzerinden oynayacak. Not Hitler olduğu için bu adamda. Birinci ihtimal. Ee, şu ikisi problemli olabilir. Çünkü bu da Nay verdi galiba Halide mi Nay verdi? Birisine Nay verdi. Bir sıkıntı gördüm. Yani hani Sinan'ın faşist olduğundan eminim. Ama o kadar gücüm kalmadı ki.
Sinan'a nine verdim abi.
Kime Nay verdin?
Sinan'a nine verdim.
Ya şu, yanlış anlama Coşkun ama sanki Sinan'ı e, eli yani Sinan artık ifşa oldu, yanında görünmeyeyim <laughs> Nine'ı gibi de olmuş olabilir o.
Şansölye.
Allah senaryolar Sinan.
Tamam abi, sessizlik.
Bir dakika abi. Bir şey söyleyeceğim.
Devam et sen.
E, o kadar gücüm kalmadı ki şu an bu saatte. Gerçekten Sinan'la bana bir bir verdin, iki iki verdin mücadelesine girmeyeceğim.
O kadar gücüne ne yaptık da sabaha kadar.
İstiyorsan beni vur. Ama beni vurursan bu masadan bir tane liberal eksil. Çünkü ben Melody ve Melody ve Rauf Babay'la beraber burada
Aynen vur Batuhan, onu vur.
Aa,
oynuyoruz ve mavi geliyor yere.
Konuştukça milletin aklını karıştırıyor.
faşistliğini saydı.
Tamam,
Samet liberal,
Konuştukça milletin aklını karıştırıyor.
sessizlik.
Samet liberal. Halit'ten emin değilim bak bu arada. Halit'in ne bok olduğu belli değil şu an. Sadece Samet'le...
Nasıl benim ne bok olduğum belli.
Ya bir dakika abi.
Samet'le beraber oynuyoruz zaten sabahtan beri ya.
İhtimal söylüyorum sana Halit'çim ya.
Ama kankacığım.
Ama mavi koydunuz. Yerde zaten kırmızı vardı. Mavi gönül rahatlığıyla koydun amına koyayım sen maviyi.
Yok kanka, ilk turdan
Hayır,
Efendim, reklam
koyduk biz.
kırmızı yokken açtık kanka biz.
bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Aynen öyle.
Sessizlik abi, araya girmeyin. Ee, sus lan.
Kırmızılar sizde açıldı hep.
Bende bir şey açılmadı kanka.
Çağrı bitti mi kanka?
Ben tek bir play'im var.
Ben e, Çağrı'nın
Evet. Şu
Eğer bu play'de de beni vuracaksa tebrik ederim.
faşist olduğunu düşünüyorum kanka.
Hak kazanırsınız
Aynen öyle.
Abicim bir dakika, vereceğim söz hakkı.
liberalleri.
Bir sakin olursanız hepiniz de zaten seri bir şekilde gidecek.
Tamam Batu agresifleşme.
Bitti mi Çağrı'cığım?
Ya şöyle söyleyeyim sana. Samet'in liberal olduğunu düşünüyorum.
Ya bitir artık sen de ama.
Ama bu adam faşist arkadaşlar.
He, anladık anladık he.
Tamam anladım. Tamam sessizlik abi.
He he anladın he anladın.
Halit seri bir şekilde senden de alalım.
Kankacığım ben bu masada güvendiğim adamları sayacağım sadece. Samet bir numarada, tamam mı?
Götten.
Kabul.
Bak Samet Kavun ikilisinden başka kimseye güvenmiyorum.
Tamam.
Ya senin neyine zeka oyunu? Or later. Bu yayının tekrarını izle bakalım.
Samet,
Neyi neymiş zeka oyunu görürsün.
Kanka ben Sinan'a güveniyorum gerçekten. Çağrı'nın faşist olduğunu düşünüyorum.
Götten beş on göndermiş.
O yüzden Çağrı'yı
Götten yazmış. Teşekkür ederim.
Batuhan sen de fazla mı güveniyorsun sanki Sinan'a buraya?
Tamam.
Yo.
Bitti abi.
Aga Sinan'a güvenmen için hiçbir neden yok Samet elinde.
Melodi.
Onu söyleyeyim sana.
Bir saniye abicim, bir saniye bir girmeyin araya.
Ben seninle oynarım ama Sinan seninle oynamayacak
Kanka adam bak riske tamam.
Aga tamam
birazdan.
Tamam Çağrı riske de attık.
başkan, başkan konuşuyor.
Adam Hitler de olabilirdi. Hitler de değilmiş.
Vallahi bak mikrofona şimdi tecavüz edeceğim.
Yani şu an o fa- liberal olma ihtimali sana göre daha yüksek benim gözümde.
Kankacığım şöyle söyleyeyim sana. Ben seninle oynarım ilerleyen saatlerde benimle oynamasan da ama o seninle oynamayacak.
Ben oynatmam seni Samet'le.
Vallahi
Göreceğiz işte bak.
Horse'dan
bir de
O da namusunu mu koruyorsun
Anladın mı şimdi derdimi?
Ben oynattırmam seni.
amına?
Yo ben Samet'e giden her türlü her şeye yağlarım ama
arkadaşlar
Ben sana
o da yağlamayacak.
Allah belanızı versin ya.
Oynat bakalım hadi bakalım oynat bakalım
Ben
Tamam Melodi
şimdi.
başkanlık sürecimde başkanlık sürecimde böyle rezalet bir konsey görmedim hiç ya.
konuşsun aga hadi harbiden susun ya. Sen de kötü bir başkansın bu arada haberin olsun da. Evet.
Söz hakkı vermeye çalışıyorum pezevenk herkese. Melodi buyur.
Vermeyeceksin işte.
Ee, şimdi şöyle, benim bir play'im yok zaten üç tane çektim mecbur. Ee, bu adama kesinlikle güven derim. Eğer Batu liberalsen bu adama kesinlikle vurma derim. Konflikte de kime güvenmem gerektiğini bilmiyorum. Ee, kafam çok karışık. Turuncuyla sarı arasında da kimin, ya ikisi de liberal olabilir. Ee, biri faşist, faşist, biri Hitler olabilir. Hiçbir bilgim yok açıkçası. Beni vurur, beni de vurabilirsin ama
yok ben Hit- ben Hitler olamam zaten
Sessizlik abi,
bir saniye.
Melodi.
girmeyin araya ya.
Ee, beni de vurabilirsin ama beni vurursan liberal vurduğunu söylemek istiyorum öncelikle. Ee, ama bu adama kesinlikle güvenin liberaller, söylüyorum. Rauf kesinlikle liberal. Liberal.
Kimi vursun abi bir şey söyleyin.
Tamam. Sinan.
Neden?
Sinan.
Batuhan, şu Çağrı'yı Allah aşkına vur.
Evet.
Çünkü konuştukça milletin aklını mikserleyecek ve bütün liberallere kaybettirecek. Ama şunu da düşünüyorum.
Kazandıracak diyecekti herhalde.
Bak, şunu söylüyorum. Çağrı, Ezgi, Rauf. Bu üçlüden tamamen oynatmıyorsunuz liberaller.
Aynen. Aynen.
Ama bu üçlü dışında
Baba çok ortada ya.
Emrin olur amına koyayım.
dördüncü kim bilmiyorum.
O nasıl bir şey abi? Yani
Çok ortada
Abi mantığı
nasıl bu kanıya vurabiliyorsun?
ya.
Anla anlamadım ya.
Çok da güzel varıyorum. En sonunda göreceğiz.
Tamam anlat abi. Nasıl varıyorsun böyle bir kanıya? Yani bana üç tane, bana iki tane faşist geldi ve bir tane ortaya faşist açtığım için mi bu şimdi muhabbet?
E hepimiz...
Anlamadım.
Hayır.
Abi
E ben, abi Allah aşkına argümanını söyle.
Benim play'imden sana dönüyor oyun. Bu nedir?
Ne olur söyle argümanını.
Hayır. Pardon ama. Yok ben ne diyeyim, ne diyeyim?
Pardonluk bir şey yok abi. Söyle argümanını.
Yok yok ben hiçbir şey söylemiyorum.
Neden neden benimle oynatmıyorsun oyunu? Anlat.
Çok saçma.
E Çağrı üzerinden oynuyorlar çünkü.
Tamam aga bir sessiz olun.
Ne alakası var oğlum? Benim üzerimden falan oynamadık ya.
Çağrı üzerinden mi oynuyorlar? Ağzımı açmadım lan.
Ya Sinan, eğer liberalsen ve Çağrı faşistse bak bu adam e, bunu yanına yüksek ihtimalle yanına çekmeye çalışıyor.
Bak ben üçünüzü diyorum.
Yani
Arkadaşlar ben hemen
En sonunda
haberin
hemen kararımı verdim.
göreceğiz.
Tamam Batucuğum.
Bak ben hem ben zaten şimdi birazdan birinizi vuracağım.
Samet'e yüzde yüz güven.
O yüzden bir sessiz olun. Bir Coşkun da son bir konuşsun. Ondan sonra bitirelim. Hadi bakalım. Coşkun buyur.
Ama seri vur bak. Söz hakkı verme vurdun çünkü.
Çok seri vuracağım kanka. Bam diye vuracağım.
Ben ben Sinan'a güvenmiyorum abi.
Evet.
Aynen o kadar bitti amına koyayım.
Sinan'ın vurulmasını istiyorum.
Tamam arkadaşlar, vuruyorum. Vurduğum insan bu saatten sonra sesini kapatıyor. Görüşürüz Samet.
<laughs> İstedim ben böyle.
Tamam, Batu Batu'nun ne bok olduğu belli oldu abi.
Siktir git şimdi.
Batu'nun Batu'nun ne bok olduğu belli oldu, sıkıntı yok.
Neden böyle bir şey yaptın Batu?
Sen var ya büyük faşistsin ha.
Tamam abi, Batu, Batu, Batu,
Felaket Batuhan, yani bu yaptığın hiçbir akıl alır yanı yok.
Sen Batuhan dibine
Bu yaptığın çok ayıp.
Batu Abi. Tamam.
Çok ayıp ettim galiba.
İnsan insana yapmaz bunu.
Özür dilerim Samet.
Tamam, masada dörde dört kaldık abi.
Kanka burası Hitler, burası faşist, bu diğer faşistleri, kavunda diğer faşist. Aramızda üçlü çevirecek.
Rauf bana vermek dışında
Ben kabul etmiyorum bu arada Çağrı bunu.
Yok. Sana sana- sana vermeyeceğim abi.
Ya da Melodi'ye oynayacaksın. Melodi oynayacaksın.
Hayır abi.
Not Hitler olan benim.
Oynamayacağım. Ben Mel- Melody ile oynayacağım ben.
Bana vermiyorsan okey.
Abi ben ben konuşmak istemiyorum. Yani hakikaten hakikaten boş yapılıyor.
Hitler'i de bulduk arkadaşlar. Hitler'i de bulduk.
Yani abi iki saniye salacağım mı yoksa sik- siktir olup gideyim mi?
Hitler'i de bulduk.
Konuşmama izin verecek misin yani?
Özür dilerim, tamam hadi.
Abi, Liberaller yanlış yaptınız bu arada.
Yani bu benim kararım. Hakikaten yani ben böyle düşünüyorum.
Yani eğer-
İki saattir hakikaten boş yapılıyor. Eğer gerçekten Sinan da liberalse hakikaten sıçtı sıvadı. Ben daha bir şey demiyorum. Ben verdim.
Yani şöyle-
Eğer çıktı mı çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Onu söyleyeyim. Ben ben veriyor muyum bu arada başkan olarak?
Abi,
Şunu
Veriyoruz, hepimiz veriyoruz.
Ya neden veriyorsun abi?
Bir saniye Rauf, şunu söyleyebilir miyim? Ee, şu an bir liberale başkanlık yaptırmadığınız için yüksek ihtimalle yenildik. Haberiniz olsun.
Tamam.
Bence de.
Kavun da.
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Pardon.
Son attığım story yüzünden
Bana oynar mısın Cardozo?
Bana istediğin gibi oynayabilirsin.
escort damgası yedim götin.
Sinan, öncelikle bir şey soracağım.
Hı.
Liberalsen kanka sıçtın batırdın. Öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam.
Ben böyle, ben böyle düşünüyorum. Ben, bu benim Ben burada Melody'ye bir tık güveniyorum.
Tamam.
Çünkü kızın tek yaptığı bana üç tane kart vermesi. dokuz tane kart açıldı burada kırmızı baktığın zaman. Sen direkt bunu boklamaya başladın.
Hı.
Rauf'un burada liberal olduğunu düşünüyorum kanka. Samet zaten liberaldi. Batu kendini belli etti. Batu'ya hiçbir şekilde oynamayacağım. Coşkun hala bende ghost abi. Oyun başından beri birincisi hiç konuşmuyor.
Konuştum abi. Söz hakkı verdi.
Ya abi.
Bir konuştum geçtim.
Abi geç. Yani tamamen-
Coşkun Rafa oynansın istendi bu arada kavun. Haberin olsun. Ben de e, Melody'den Rafa gitsin istedim.
Ben
İyi hadi oyna Rauf.
Kavuncuğum, en safe adam ben değil miyim sence?
Okey tamam hadi okey.
Tablo çok ortada bu arada.
Ona oyna. Al, oynayın bitsin oyun.
Kavuncuğum.
Rauf'u gösterdiğini düşünüyorum. Rauf'u oynuyorum abi.
Al.
Sinan gene nine verecek muhtemelen.
Yok nine vermeyeceğim.
Tamam abi.
Sizin dediğiniz gibi olsun al. Sana güvendiğim için bunu söylüyorum.
O zaman kavun mu acaba?
Tamam abi. Oynayın abi.
Ben Chancellor olarak veriyor muyum oy?
<laughs> Bak faşiste baktık başına.
Al abi.
Veriyorsun.
Kanka deme öyle deme öyle.
Not Hitler misin kanka? Tamam.
Not Hitler abi adam.
Al kardon.
Abi kırm kırmızı e, mavi açın ya.
Ay, lütfen mavi açılsın.
Oh,
Tertemiz.
Bravo bu kadar.
Bu kadar abi ya.
Çağrı'yı nine'layın lütfen.
Ya siktir git.
Evet bence
Melodiye.
Ben de Mel- Mel- Melodi'ye verilmesi-
nine kanka ona direkt nine çekilecek haberin.
Ya tertemiz kız amına koyayım ya.
saniye, bir saniye, Bir saniye, bir saniye.
Ya tertemiz olup olmadığı beni ilgilendirmiyor.
Bir saniye. Ben bir tek kişiye sormak istiyorum. Rauf yan vereceksin nine mi? Ne düşünüyorsun Ç- Çağrı'dan geleni?
Ama Rauf Çağrı'dan gelen olarak düşün bunu.
Abicim.
Yo yani çağrı, çağrıdan genel olarak düşünmeye gerek yok. Chancellor'ın gittiği yer önemli.
Burası böyle değilken de ben Melody ile oynamak istiyordum zaten.
Hayır, Kurşun faşistin elinde olacak, öyle düşün Rauf.
Melodi'ye de destek verdim.
Bir şey diyeceğim.
Hayır, şöyle bir şey var.
Zaten,
Orası orası direkt orası direkt Hitler de olabilir.
Ben Rauf'a
Ha, burada bir konflikt var. Mermi buraya da geçebilir.
Baba Hitler bak burada Hitler, burası Hitler. Anladın mı?
Abi şöyle söyleyeyim.
Ben
Ben ben ben ben benim
Evet.
be.
benim Gitti hakikaten.
Tamam, oynayalım abi.
Abi
Oylayalım.
Benim kafa gitti yani.
O yapacak bir şey yok, oylayacağız abi. Hitlerse de geçmiş olsun amına koyayım. Bak beni nayladı bak. Faşistler beni nayladı amına koyayım.
Bak şöyle düşünün. Faşistler en azından beni naylıyor. Hitler olmadığımı buradan çıkarın.
Beni nayladılar onlar beni.
Rauf'a verebiliyor muyum?
Seni değil canım.
Rauf'a veya Kavun'a.
Çağrı'yı nayladım ben.
Rauf'a veya Kavun'a verebiliyor muyum?
Veremiyorsun.
Bana ver.
Hayır abi.
Halit.
Burası böyleydi zaten.
Ben ben eski başkanım, bana veremez.
Şu an bana verebilirsin.
Kahretsin ya.
Şansölyesin sen, eski şansölye. Başkan.
A, pardon eski şansım.
Tamam değişti.
Yani maviye verebilirsin.
Bu arada bu
Eyvah çok zor oğlum bu ya.
Onu sıfırla Sinan.
Abi, En en safe betimiz, en safe betimiz
sıfır değil şurası.
Tamam,
baktığınız zaman.
Aa naylandı yerden kart mı?
Az, az önce madem Çağrı'dan nayladınız. şimdi ben, E, şeyden
Aa, Sinan düştü.
Tamam.
Ben mi düştüm?
Dur, Sinan gelsin.
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Yerden kart açılıyor mu?
Ne diyorsun?
Bir şey oldu.
Abi ya bana bana sorar, ben hakikaten takip edemedim.
Aa,
Yani cidden özür diliyorum. Ee, takip edemedim ama baktığın zaman yani şu an oyunun şeyini en safe betimiz şu an Not Hitler olanlar.
Bir de ben.
Ve şu an şu an hayatta hayatta olan iki tane var. Bunlardan bir tanesine verilmiyor.
Bana verin.
Sinan'a Sinan'a çok güvendiğimden değil bu arada.
Davet alabilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim.
Hani Sinan'a- Sinan'a-
Yerden kart açılması gerekmiyor mu? Üst üste naylandık.
Ne? Hayır. Başa döndü. Başa döndü. Şey başa döndü.
Neyi başa döndü ya? Ben de naylandım.
Kavunda oynandı ya abi.
Geçmedi ki.
Kavun da
Kavun oynandı ya.
Ya öncesinde kavun
Burada oynanmadı.
Burada bir kere nay-
Kavunda oynandı kanka.
Nasıl oynandı?
Kanka ben de oynandı, sen de oynamadın ya.
Ya beş T L göndermiş.
Kavun bana verdi.
Son attığım story yüzünden escort damgası yedim gökten.
Ya bak bana güvenip güvenmeyin.
Geçmiş olsun bro.
Çağrı'nın faşist olduğu ortada, anlamıyorsunuz. Eğer Halil'e güveniyorsanız bana güveneceksiniz.
Sinan- Sinan faşist. Sinan faşist.
Abi, Halit.
Halit, ver bana kanka force'lar.
Sinan'a nay.
Halit.
Ben de oynayayım.
Sinan, ben de sana şunu söylüyorum.
Yanlış anlama bak. Masada dinlemeyeceğim adamlardan biri sensin.
Tamam eğer Çağrı faşistse şunlara güven.
Ben mi?
Biri bu.
Kimlere?
Ben, ben üstüme almak
Yani Rauf'a
Ben şu an Kavun ve
istiyorum abi.
güvenmiyorum. Ben de liberal.
Rauf önemli benim için.
Ama sen en başına Çağrı'yla oynuyor gibiydin.
Kendimi götür-
Sonra vazgeçtim.
Hayır bak Çağrı'ya ben tam anlamıyla, ben ne sana ne Çağrı'ya tam anlamıyla güvenmiyorum. Ben bu konflikte birini taraf tutmuyorum. Diyorum ki beni faşist olarak görüyorsanız bile bu adam kesinlikle liberal ya ben liberalim zaten. Bu adamla kesinlikle oyna diyorum. Bu adam ne diyorsa en azından buna doğru yönel.
Abi ben de-
Ya şu an Natitlerken ben ona çok rahat oyn... Sizin dediğiniz gibi oynadım.
Ya
Ben Kavun-
Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle,
Hadi, hadi.
Kavun madem Rauf'a güvendi, ben Rauf'a güveniyorum o zaman.
şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var.
Sen de
Benim, benim şu an oyunda güvendiğim tek bir kişi var, o da Kavun.
Bak, bak.
Tamam.
Tamam.
Yani E, Kavun yani
Ben de Kavun'a güveniyorum.
ben de Kavun'a güveniyorum.
Sinan Sinan en başta yanlış oynamış olabilir. Farklı insanlara güvenmiş olabilir. Farklı insanlara güvenmemiş olabilir. Hani güven şey yaşamış olabilir sıkıntısı bana karşı.
Sinan faşist bu arada.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, ben yani dediğim gibi Halit. Hani şu an en safe betimiz abi. Ee, faşist hani faşist olsa bile anlatabiliyor muyum?
Doğru söylüyorsun abi, Aynen öyle.
Ya çünkü mermi sende kalacak abi.
Mermi bende olacak.
Eğer...
O zaman
Sinan'a sıkarım
Aynen.
Abi.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Liberal-
Melodi.
Efendim?
Ezgi şöyle bir şey söyleyeceğim ve Rauf sana söylüyorum. Kavun sana da söylüyorum.
Hı.
Liberalsek şunu yapalım. Halid'in ne olduğunu bilmiyoruz. Halid'in bana forcelayıp
İşte o
Kanka ben zaten iki kart açmışım Samet'le beraber.
forcelamayacağını bilmiyorum.
Sinan, Halit,
Sinan sana vereceğim diyorum zaten.
Ama ben okey sen o masadakiler okey diyorsa ben de okey diyeceğim.
bir söz hakkı Halit, Bir söz hakkı alabilir miyim?
Bana güvenmemeniz için hiçbir sebep yok elinizde.
Kavun ne diyorsun?
Halit,
ya.
Tamam, Kavun konuşsun bir de.
söz hakkı alabilir miyim? Ben şu kafadayım.
Ah, ejecting, Allah kahretsin.
Evet sana şu an burada güveniyoruz ama ben şöyle düşünüyorum. Masada en safe olan liberale başkanlığı verelim diyorum. O oynasın diyorum abi. Çünkü senin de mesela forcelama ihtimalin olabilir. Anlatabiliyor muyum? Kurşun bir faşiste de gidiyor olabilir. Ben mesela Rauf'a başkanlığı ben Rauf'a başkanlık gidene kadar ninelanabilir diye düşünüyorum.
Kavun ama böyle bir yerden kart çekilir kanka. Boku yeriz bak.
Bunu demeye getiriyorum.
Şöyle bir şey yapalım o zaman,
Boku yeriz kanka öyle bir şeyde.
Şu aşamada, şu
Melodi bana versin. Melodi bana versin.
Bir liberalden gitsin, anlatabiliyor muyum?
aşamada
Bence Melodi'ye bak.
Melodi bana versin. Madem
Şansölyeyi Melodi'ye ver. Bak şansölyeyi Melodi'ye ver. Melodi liberal.
hayır, Melodi ile aramızda. Melodi bana versin şansölyeyi.
Ben Sinan'a bak, Sinan, Rauf'la şey Kavun izin verirse Sinan'a vereceğim.
Ta- tamam abi oylayalım hadi uzuyor.
Ben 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 bu arada
Tamam hadi
Oyla.
ben bu arada
Bir saniye.
oyladım aga.
Bir şey söylemek istiyorum.
Oyla abi. Nay nayladım ben.
Son kez bir şey söylemek istiyorum.
Oyla. Seri oyla.
Niye nine'liyorsun Çağrı?
Ya s-
Sen var ya
oyluyorum abi.
güvenmiyorum adama amına koyayım. Sana yağlamak zorunda mıyım?
gerçekten liberaller
Abi herif faşist. Yani tam faşistse bile faşist yani.
bu kadar basit ya.
Hitler değil herif.
Bu arada Hitler şey faşistler nine'ladı abi, haberiniz olsun.
Halit'ten ne geleceğini bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Abi bu yüzden dedim, anladın mı?
Ben ne geleceğini biliyorsun tabii ki de.
Garanti bir liberale başkanlığı vermemiz daha mantıklı.
Kanka o zaman zaten ben verdim yapma.
<laughs> Nasıl bak nasıl oldular görüyor musun?
şöyle zaten şu aşamada mutlaka bir liberale başkanlık yaptırmanız lazım.
Abi o zaman kurşun tamam. Kurşun hakkı bunda.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum Halit'e.
Reklamcıyım.
Ya hayır ya.
Son değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Oyunu
Kim, kimse kimse kendini belli etmiyor
Hayır dinlemin, dinlenmiyorum
Natitleri vur, natitleri vur, natitleri.
ki. Abi dinlenmelik,
dinlenmiyorum ki.
<laughs>
dinlenmelik değil burada. E, kimse konuşmuyor.
Sinan'ı vur Sinan'ı.
Yani Natitler olmayanlar konuşmuyor.
Çok ayar oldum Sinan'a.
Sinan faşist mi ya?
Hayır diyorum ki Ezgi'den bana gelsin diyorum.
Sinan'ı vur ya. Sinan faşist değil oğlum.
Sinan faşist değil mi oğlum?
Sinan'ı vursana.
Batu faşist, Halit faşist, diğer ikisi kimdi? Biri Çağrı, tamam o belli oldu da öbürünü abi öbürü de
Hayır Samet'i vurdular burada. Bir liberali vurdular. Şimdi bir liberal daha vuracaklar.
Abi.
Oyunu kaybettik. Kaybettik.
Tamam Melodi'yi vur Melodi'yi.
Aa, aa, Melody mi? Kurşunu vereceğim.
Bitti oğlum oyun tamam
Melodi'yi vur.
Vur vur Hitler'i vur.
ya hadi.
Kurşun adres sormaz ki <laughs> yaktın beni en derin.
Peki Batu sen Hitler'ken kanka niye beni vurdun amına koyayım?
<laughs> Garip bir play, anladın mı?
Sen neydin ki?
Beklemedim.
Nasıl neydim?
Faşist miydin sen?
Sinan evet yine kötü bir liberal olduğunu gösterdi arkadaşlar.
Liberal Hayır.
Abi neden liberal ya verdim?
Ben kötü bir şey yapmadım.
Sen Melody ve Rauf'la oynamayarak
Ben en başta güvenemedim.
Ya bu adam
Batuhan'ı hayır benim Batuhan'dan almam sıkıntıydı.
Bak liberal çıkmış Rauf'un.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim oradaki blöfüm nasıldı?
Ne güzel oynadım be.
Sinan seni kazanmak için ben bu arada.
Ne mi güzel oynadın?
E, tatlım, ben sonra dedim
Oyunu kaybettirebilirdin kanka sen.
Çağrı o zaman şu kartını uzat be kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Bizim partiye katılmak istemez misin Sinan? Al. Bak kartım burada.
Baksana oğlum, Hitler bile çalışıyor. Mermiyi ben sıktım amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Orada son oyunda son anda nasıl?
Bak. Hayır.
Yeter amına koyayım ya.
Bunu söylüyor. Bak söyledim, Halit'ten gelmesin dedim.
Önüne Hitler yazdım bir de.
Rauf şu an içinden Sinan'a öyle bir sövüyor ki.
Halit'ten gelmesin diyorum.
Rauf demeyecek oğlum. Harbiden demeyecek ya.
Ama bir şey söyleyeceğim Halit. Son anda nasıl ben Sinan'a vermem deyip direkt kart koydum. O bu arada yağ kartıydı. Her ihtimale karşı. <laughs> Aynen açmadım bile amına koyayım.
Ben de